Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün e, yeni bir video ile karşınızdayız. Yanımızdaki kardeşim Brother İbrahim.
Evet.
E, bugünkü videomuza bize o destek olacak. Sponsor o. E, almış olduğu üç bin liralık Sony kulaklığın testini, artı performansını, artı fiyatı o kadar ediyor mu etmiyor mu, onun kullanıcı fikirlerini e, göreceğiz ve anlayacağız. Elimizde bizim e, S üç Tritonic kulaklık var. Fiyatı üç yüz lira. Onunla kıyaslamasını yapmaya çalışacağız. İnşallah ismi doğru söylemişimdir. Kanalımıza abone değilseniz şurada bir abone butonu var. Tam parmağımın olduğu yerde. Şuralarda bir yerlerde. Kameradan da göremiyoruz. Abone olup videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Geçelim videomuza. Evet, şimdi İbrahim Bey, brother'ımız, e, almış olduğunuz şu Sony kulaklığımız, fikrinizi alalım.
Ee, ben bunu ara- alırken Bose, Bang Olufsen, Philips, Sony bir iki marka daha araştırdım. Ee, sonra bunu karar kıldım. Karar kılmamın sebebi e, içerisinde bazı teknik özelliklerin fazla olması. Gürültü engelleme, ortam sesi, konuştuğunda müziği kesip direkt e, herhangi bir butona basmadan sesle kontrolleri falan var. Bunun dışında e, Türkiye'de pek işe yaramıyor ama böyle bir şey veriyorlar size. Tidal, Deezer üç yüz altmış, birkaç e, burada vardı Nuggets diye birkaç uygulama daha var. Bununla beraber ücretsiz üyelik veriyor ve e, üç yüz altmış dedikleri bir ses sistemini daha iyi deneyimleyebiliyorsunuz.
Ama Türkiye'de bu özellik yok.
Özellik yok. En iyi alabileceğiniz şu an Deezer ya da Apple Music haricinde kaliteli bir ses yok.
Şimdi şunu söyleyebiliriz. Yurt dışında bunların fiyatları çok hesaplı ama kullanılacak özelliği millet daha fazla kullanıyor. Türkiye'de doların yükselmesinden dolayı fiyatları kazık diyebileceğimiz düzeyde ama e, kullanman gereken özelliği Türkiye'de olmadığı için kullanamıyorsun.
Doğru.
Evet.
Tidal Kasım ayında çekilmiş Türkiye'den. Bunun dışında size bir tane uygulamayla birlikte kullanmanız şart konuluyor. Ee, uygulamada kulağınızın sağ sol şeklinde e, fotoğrafını çekiyorsunuz. E, ikinci olarak şurada S, M ve L olarak üç tane kulaklık.
üç tane silikon kulak içi geliyor. Kendi kulağınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl? Kulağınız genişse large'ını, medium ve small olarak geçiyor herhalde. Küçük, orta, büyük muhabbeti.
Ben medium'da tam verimlilik alamadığım için large'ı taktım.
Şimdi o noktaya gelmeden önce bir kutumuzda neler var ona bakalım. Kutu açılışımıza geçelim. Kutumuzu açıyoruz. Acun Bey, kutumu açmak istiyorum diyoruz. Şurada görmüş olduğunuz kartonumsu, süngerimsi, plastikimsi bir kutusu var.
Çok pis kir tutuyor. Normalde bu krem rengi herhalde de bizim kardeş kaç kere sok çıkart yaptığı için şey yapmış. Şurada silikonların
Bulundu.
bulunduğu karton kutumuz var. Şurada
Şey,
düşürüyorduk. Ee, İngilizce ve Çince bir şeyler yazıyor ya da Japoncadır.
Japon.
Doğrusu Japon malıdır. Şu silikonları yerine koyalım. Ondan sonra şuradan kullanamadığınız, kardeşimin de söylediği Free Trial diye bir şey var. Ücretsiz abonelik muhabbeti, müzik servisi diye geçiyor. Burada şu teknik servis şeylerini e, tamam, şu seri numaraları falan saklayalım, başımız ağrımasın diye şey yaptık.
Garanti belgesi, kullanım kılavuzları.
Garanti belgesi. Şurada üst kutusu var. Kutu. Şurada da kullanma kitapçığı var ama bu kitapçık İbrahim Bey'in söylediğine göre Türkçesi yok. Y- yabancı dillerde. Sizin işinize yaramayacak. Yani bu çöp. Çöp. Başka da çöp olan bir şey yok. Şimdi uygulama hangisiydi İbrahim Bey? Onu söyleyeyim bakalım.
Headphones diye bir uygulaması var.
Headphones Sony. Google Play'e girdiğiniz zaman oradan şey yapıyorsunuz. Telefona eşleştirme yaparken de e, biz N F C ile eşleştirdik. Eğer üç bin lira bir kulaklık kullanıyorsunuz herhalde telefonunuzda da N F C özelliği olması gerekiyor. Ama şöyle bir olay var. Sen N F C'li mi yapmıştın?
N F C var ama şey e, programı indirmediğin zaman tam verimli kalamayacaksın.
Yok, biz işte onu bağlantısını yapamamıştık. Programla bağlantı yapıp İbrahim Bey benim telefona Poco X üç Pro bizimkisi şeyle, N F C ile bağladı, N F C ile bağladı. Onun dışında herhalde ilk açtığınız zaman belki e, Bluetooth özelliğini kendi aktif edecek, Bluetooth'la bağlanabilirsiniz. Onun testini İbrahim e, kendi telefona bağladığı için ben kendi telefonda yapamadım. Biraz uğraştık gibi oldu. Şimdi uygulamaya geçelim.
Uygulamada iki tane güncelleme geldi bugüne kadar. Ee,
Ben direkt indirdim. Bizim program güncelleme falan gelmedi.
e, yürürken, spor yaparken, dururken veya taşı, toplu taşımada toplu taşımada olduğunda size şey veriyor.
Şuradan da gösterebilir misiniz ayarlar kısmında? Şurada duruyor diyor. O duruyor kısmını şey olarak yapabiliyorsunuz.
Ben orayı kapatmıştım ama açılırsa devamında eylemleri algılayıp ne gerekiyorsa buradan hepsini şey yapıyor.
Şuradan görmüş olduğunuz, e, şey gürültü engelleme, otomatik rüzgar engelleme modu var.
Dinlenirken
Kulaklığın sağ sol ve kutunun o şarj kısmını da gösterir misiniz? Yok, oradan değil, şey uygulama üzerinden de gösteriyor da uygulamadan kutuda ne kadar şarj kaldığını, e, sağ kulaklık sol kulaklıkta ne kadar, e, şarj kaldığını gösteriyordu.
şarj aslında bu.
Şimdi onu ayarlamaya çalışıyoruz. Bizim telefonda vardı.
Bunu tamam diyoruz.
Açtığımızda. Sadece açmak yetmiyor bu arada. Kulaklıklar çıkana kadar Bluetooth aktif olmuyor.
Şimdi cihazı bağla diyeceksiniz.
Burada cihazı bağlamamıza gerek yok.
Heh.
Otomatik olarak.
Şuradan çıktı. E, kutuda yüzde elli dört şarj varmış. Ötekilerde kulaklıklarda yüzde yüz. Şarj süresi ne kadar geliyor İbrahim Bey?
Kulaklıklardan yedi sekiz saate kadar ben aldım.
He, şimdi bu
O kadar takmadım ama altı saati yedi saati gördüm.
bizim Tritonik Tatronic marka olarak bu dört saat gidiyordu. Kutuda dört saat şarj ediyordu. Şöyle bir kıyaslamasını yapalım. Bizimkini açtığınız zaman önde şarj göstergesi için bu var. dört tane ışık varken üçe düşmüş vaziyette. Kulaklık üzerinde de telefondan bakabiliyorsunuz. Tek elle açmak zor oluyor. Biz de şöyle iki tane uç kısmını bizim kulaklıkları çıkartalım. Allah'tan bizim telefonun Bluetooth'unu kapattık, yoksa aktif olacaktı. Yine e, durdurmak için bir kere, e, şarkıyı değiştirmek için üç kere, iki kere bastığınız zaman da sesi mi yükseltip alçaltıyordu. Sağ kulaklık yükseltiyor, sol kulaklık alçaltıyor. Aynı mantık. Şu görmüş olduğunuz, şimdi kıyaslamasını da şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi Sony birazcık daha toplu. Bizimkisi ince uzun şeklinde.
Gürültü engellemesi hakikaten sağlam çalışıyor.
Onun da testini birazdan yaparız. Şimdi kulaklığı takıp şey yapabilir misiniz? E, performans testi olarak bas ağırlıklı.
Şuradan buradan e, sohbet deneyimi için müzik dinlerken şey yapılabiliyor. E, bakkala girdiniz, bir şeyler alacaksınız. Konuştuğunuzda müziği kesiyor, karşılıklı konuşmanıza izin veriyor. Konuşma bittikten sonra
Süper bir özellik yok. İki kere tıklayıp da ben hani kulaklıkla müziği durdurayım derdi yok.
beş, on, on beş saniye olarak otomatik otuz saniye kadar size limitler sunuyor. Bunun dışında sistem ayarları var. Sağ solda şuradan şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Ses yüksekliği kontrolü, ortama, ortam müzikleri.
Sağ kulaklık farklı, sol kulaklık farklı ses yüksekliği yapabiliyor musun? Sordum sadece.
Sağ kulaklık e, şarkı durdurma, değiştirme işlemi
Yok yok, sağ kulaklıktan fazla ses gelsin, sol, soldan az gelsin muhabbetleri.
onu yapılır herhalde. Ben ona göre bir <laughs> ayar görmedim.
İbrahim Bey'in de bilmediği <laughs> noktadan soru sorduk. Yoktur öyle bir özellik zaten. Çalışır ve durur. Burada bize göstermek istediğiniz başka bir özellik. Otomatik yazılım güncelleme var. Bildirimlere izin ver var.
Rozetler bölümü var.
Rozetler ne işe yarıyor?
Rozetler işte gün bu şu ana kadar ne kadar kullandığınızı gösteriyor.
Yürürken müzik dinleyerek şey yaparak şeklinde herhalde.
Evet.
Burada birkaç tane vardı ama ben haftalık dinleyici olarak birkaç seviyeye ulaşmıştım. Toplamda kırk beş saat müzik dinlemişim. Evet, kırk sekiz saat.
Yani bu akıllı saatlerde uyku modu gibi müzik modu yapmışlar. Gayet güzel bir özellik. Bu Taatonic'te maalesef yok. Bunun bir uygulaması da zaten yok. Direkt takıyorsunuz, eşleştiriyorsunuz, dinlemeye başlıyorsunuz. Ayar da yok. Yani üç bin liralık kulaklıkla üç yüz liralık kulaklık arasındaki yazılım farkı diyebiliriz. Ses kalitesi ve mikrofon kalitesi var. Ee, benim gözlemlediğim bunda üç yüz liralık kulaklıkta bas nispeten çok çok az var. Ama Sony'de bangır bangır bası duyabiliyorsunuz. Şimdi kulaklarını tak.
Bir de müzik kalitesi olarak çok da şey, e, bazı Nugget, not, not, Nugget uygulaması gibi bir uygulama var. E, orada gösteriyor. Şuradan da açayım göstereyim onu.
Burada equalizer modu var mıydı?
Equalizer modu var. Ama ben kapatıyorum tam şey yapsın diye. Burada bazı konser e, kayıtlarını alıyor buradan, size dinlemeniz için şey yapıyor.
Şimdi telif yemeyelim. üç saniye bir çaldırır mısın? Kulaklıkları dışarı çıkart istersen. Bir dışarıdan sesini duyalım. Sonra kulaktan sesini duyalım. Şimdi başka şarkıya geçelim. Telif yemeyelim.
Şu kısımda <coughs> kaç megapiksel şey kaç megahit megabit hız alması gerektiğini gösteriyor.
Ses frekansını gösteriyor burada anladığım kadarıyla.
Ne kadar internet gerektiğini gösteriyor.
He, pardon.
Bazen de kırk beş, kırk sekiz veya doksan dörde kadar çıkıyor.
Anladım. Başka bir şarkı açalım.
Hani saniyede bir megabit falan. Başka bir şarkı.
Yani A D S L hız testi gibi bir şey. Bizim internete bağlı değil misiniz?
Evet.
Bizim internet yavaş çalışıyor. Türk Telekom faturaları giydirecekmiş. Ama hızımız hala aynen düşük. Sözde hız yükselttik. otuz megabit'e çıkarttık hızımızı.
Hata bile verdi.
O hata şeydendir, uygulamadandır. Şarkıyı kaldırmış olabilirler.
Ya da ülkemizde
Sen YouTube'a girer misin?
YouTube'a gireyim.
Free müzik yazalım YouTube'a. Oradan telifi yemeyiz herhalde.
üç yüz altmış. Bu da kırk sekiz. Neyse bunu kapattım.
YouTube açarsanız.
Sen zaten şey yaparsın. <laughs> Araları kesersin sanki.
Yok, direkt ben hani uğraşmayacağım, öyle şey yapacağım. O kadar profesyonel değiliz. Arkadaşlar e, ne izliyorsak ne konuşuyorsak onlar izlesinler, yorum yapsınlar. E, zaten gerekirse onlar atlar. Şimdi free müzik yazarsan oraya.
Şuradan üç yüz altmış Reality Audio yazıyoruz. Ben öyle yazıyorum.
Tamam. Sony'den teklif yemeyiz herhalde.
Şu anda dışa ses gelmiyor.
Ses gelmiyor çünkü yürüyorlar.
Şimdi sessiz ortamda dışarı ses geliyor. Otobüse motobüse dinlerkenseniz herhalde kimseye rahatsızlık vermezsiniz. O kadar hani bangır bangır bir ses çıkmıyor dışarı doğru.
Çok yüksek çıkmıyor. üç yüz altmışlarda e, her müziğin şeyi ayrı ayrı alıyorsun.
Tonu farklı olduğu için. Tamam. Şimdi kulaklığının şey takıp da size görelim.
Takarken de
Evet.
bu şekil
Kanca sistemi gibi yukarıdan aşağı doğru döndürüyorsunuz. Şöyle bakalım. Kulağın içerisinde kalıyor. Çok sırıtmıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir tanesini çıkartıp şu sol kulaklık herhalde.
sağ lazım ben.
Pardon. Şimdi şeyin kıyaslamasını yapalım. Tritonic nasıl duruyor muhabbetleri. Öteki tarafa döner misin? Yani burada artık yorumlarda belirtirsiniz. Hangisi daha kibar, hangisi daha kaba şeklinde duruyor şeklinde. Görmüş olduğunuz gibi. Tamam. Şimdi bir de müzik açıp yorumlarınızı alalım.
Evet. Bunu da taktım.
Sonra kutudan çıkartma moduna bakalım. Rahat giriyor mu çıkıyor mu bu şeklinde.
Kutuya takarken farklı diğerini diğerine takamıyorsunuz.
O diğer kulaklıklar da öyle. <coughs> Mıknatıslı şak diye oturuyor.
Bıraktığınız gibi oturuyor.
Döndüğünüz zaman düşme falan yok. Hani, hani cebinizden kapak açırken düşürmezsiniz.
Kulağınızdan da düşmüyor.
Kutusu bizim şeye göre biraz daha kaba, daha küçük.
Kablosuz şarj özelliği var.
He, en güzellik şey, kablosuz şarj özelliği varmış. O güzel. Bizde bunda maalesef yoktu. Açtığınız zaman tek elle açması zor ve kulaklığı kırdık şu anda. Bugün üçüncü düşmüşümüz. Neyse, garantisi var.
Diğeri kalmıyor.
<coughs> Evet, demin de kulaklığın düşme testini yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bu aşınma ve çizilme yok. Ama siz düşürmeyin, biz istemsiz düşürdük. İbrahim Bey der ki toz, kir, parmak izi tutmuyor. Tek elle açmak zor. Bunu mutlaka iki elle kullanın. Kulaklığı çıkartırken iki elle rahat çıkıyor mu?
İki elle rahat çıkar. Tek tek şey yapmıyor.
Çok mıknatısı kuvvetli ya.
Mıknatıs kuvvetli. Ayrılmıyor. Ama tek tek kulağınıza takmanıza fayda var tabii.
Kulağa taktıktan sonra düşmüyor tabi. İstediğiniz kadar oynayın.
Bu tabii silikon, o şeye göre ayarlayacaksınız kulaklığı. Bir de kutunun içerisine cebinize koyar mısınız? Bakalım nasıl görünüyor. Çok kaba görünüyor mu?
İyi.
Attınız.
Dar pantolon giyenler için bu bir rahatsızlık sebebi olabilir.
Ya da çantaya koyacaksınız.
Telefondan biraz daha kalın oluyor. Ben çanta kullanıyorum.
Şurada.
Yaz kış kullanıyorum.
Evet, şimdi gelelim şey testine. Rüzgarda konuşma testine, ses kalitesine bakalım. Onun için de bir dışarı çıkalım. Dışarıda video çekelim.
Tamam.
Ee, onu nasıl test edebiliriz?
Video.
Kulaklığı benim telefona eşleştireceğiz. O şekilde bir çekim yapacağız. Siz sesi duyacaksınız. Bir Tritonic'le e, belirtirim. Bir de Sony ile belirtirim. O kıyaslamasını, mikrofon testini siz yaparsınız. Ona göre görüşürüz. Evet, şimdi geçelim dış ortam testine. Bilmem kaçıncı deneme.
Tamam.
Buyurun İbrahim Bey. Şu anda Sony kulaklıktan W X bin modeli galiba.
Tabii W F bin X M modelinde. Kulak içi kulaklık. Pek çok tanıtımlarını yaptık. Bir tek ses konuşma esnasında rüzgarlı bir havadayım. İnsanların geçtiği, trafiğin olduğu bir alandayım şu an. Sesim e, gürültü engellemeyi şey yapıp e, gürültü engellemede nasıl olduğunu kontrol ediyor. Rüzgar sesi hala var mı?
Yok, senin sesin geliyor, bazen şey yapıyor, boğukmuş gibi ya da çekiyor çekmiyor gibi.
Evet.
Şu an iğrenç bir şekilde.
Şu an hala şey mi var?
Düzgün. Hatta şey, rüzgar geldiğinden kulaklıktan şey telefona çeksene, hani e, telefonla konuş. Arkadaşlar onun da kıyaslamasını yapsınlar.
Şu an bakayım. Video.
Yok, video çekme değil, kulaklığı çıkar, telefonla konuş.
He. Tamam. Bir dakika o zaman.
Zaten bir dakikamız <laughs> doldu. Bir dakika yirmi sekiz saniye. Herhalde keserim ben buraları birazcık.
Doğru. Şu an